Ronya, ayo. Cuci balkon. Ayo, ayo. Anak saya rajin kali, maşallah, berekallah. Ronya. Ronya canım bak. Şimdi beraber öğlen yemeği yedik. Şimdi kocaman bir yerdeyim. Burada bir sürü şey var arkadaşlar. Burada bir sürü <laughs> bakım ürünleri var. Bakım ürünleri almaya geldim. Endonezya gerçekten bu konuda çok iyi. Çok çok iyi. Ee, şimdi ben biliyorsunuz kaşlarımı açtırıyorum. Çünkü çok sinirli görünüyorum. Hele Endonezya gibi bir yerde benim böyle kaşlarımın simsiyah olması insanlar ay ne kadar sert biri falan gibi söylüyor. Halbuki hiç sert biri değilimdir. Çok enerjik ve neşeli bir insanım ki adım da Ruşen, neşeli yüz demek. <laughs> Bunun dışına çıkamam yani. O yüzden kaşlarımı tekrar açtırmaya karar verdim. Ee, bakalım bana göre bir boya bulabilirlerse. Ben Türkiye'deki gibi e, şey amonyak mı kullanıyorsunuz? E, saç açtırıcı mı kullanıyorsunuz? Ne kullanıyorsunuz bilmiyorum ama ben normal bildiğiniz saç boyası kullanıyorum. Saçıma normalde boya yapmıyorum ama sadece kaşlarım için biraz açmak için kullanacağız. Bir de bir şeyler daha almak istiyorum. Haris'in yeni haberi oldu. <laughs>
<laughs>
Alabilir miyim?
Alabilirsin.
Ne alacağım biliyor musun?
Bilmiyorum ama hep ben ödeyeceğim. Ödeyeceğim.
Ödeyeceğim. <laughs> Ama aşkım.
Tamam hadi.
Tamam. Dur bekle, önce, ön, önce, önce şey gelsin, boya gelsin.
Ben anlamıyorum ki ne alacaksın.
Saç boyası gelsin.
Tamam bir, bir göster sana arkadaşlar ne var burada.
Ondan sonra on, bak burada saç serumu var arkadaşlar.
Mak
Böyle bir şey olamaz. Sen neyden yapıyorsun onu ya? Buradaki bakım ürünleri çok acayip. Çok işe yarıyor.
evet. Maskeler de.
Maskeler de çok işe yarıyor. Burada Garnier bile farklı, ben anlamadım. Fabrikasından mıdır, neyinden de güzel çalışıyor yani.
Tamam. Buldular sanki.
Buldular evet.
Yang gini yang ada warna-warnanya.
Oh ya ya ya. Bisa pakai ini. Yang mana?
Warna ini golden brown ya.
Iya, warna ini. Iya. Takut ya ini ini <laughs> iya.
Lebih kuning. Nah, kalau ini kuning lagi.
Iya. Ini ini. Dulu juga saya pakai ini lebih bagus. Dalamnya ada dua kan?
Iya. Ya, ada dua.
Eh, campuran.
Campuran.
Ini Garnier.
Iya, Garnier.
Ha, tamam. Iya ini. Oke, saya beli ini lagi.
Ya kan?
Mau berapa kak?
Satu aja. <laughs> Karena ini untuk ini, untuk rambut tidak pakai.
Oh, oke.
<laughs>
Kenapa dibuat warna ini?
Ah, kenapa? Karena uh, ini saya hitam sekali.
Oh,
Jadi orang berpikir saya orang marah, cepat marah.
oh.
<laughs> Tapi saya tidak marah, <laughs> senyum.
Hitam juga.
Iya, tapi eh, orang Indonesia lucu.
Oh, udah biasa ya.
Iya.
Iya, udah biasa.
Orang Indonesia ya.
Iya. Kalau saya tidak senyum, pasti mereka berpikir saya orang serius.
Başka ne?
Saya mau beli ini juga lipstick.
Lipstick merek apa?
Uh, cari sekarang yang warna pink.
Warna pink yang ketahanannya lama atau standar aja?
Nah, saya tidak mau yang kering ya.
Hmm, yang kering, krayon aja kerayon aja.
Hmm.
Pink pink soft kalau untuk kakak ini sih bagus.
Pink soft ini tidak bisa untuk saya.
Oh, nggak bisa. Oke.
Ya, ini ini pink sekali.
Baba,
Pink soft.
Ini bisa.
biz peki burada
Ini tester.
Iya, tester.
Iya, tester.
Ini ya, ini bagus sekali.
Ini bagus juga nih, lebih soft, lembut gitu deh.
Oh ya, ini bagus juga.
Tahu?
I, ini juga saya cari.
Blush on.
Blush on.
Iya.
Suka kakak ada
Biraz.
Böyle anlaşıyor. <laughs>
<laughs> Nasıl anlaşıyorsun?
Me merek Maybelline.
Böyle anlaşıyor.
Hareketle.
Hareketle arkadaşlar. Şimdi ben ruj bakıyorum. Benim bir tane rujum var mı diye bir sorun, yemin ediyorum. Bir tane rujum bile yok gerçekten. O yüzden kendime bir tane de ruj alayım dedim.
Baba ben küçük, ben küçük,
Sen ne alacaksın kızım?
Belum.
ben küçük top,
Um,
Belum.
Ha?
ben küçük top görüyorum rengarenk.
Ne? O satmıyor ki o.
Orada. Ee, sadece ben bakacağım.
iya, tapi ini tebal aja.
Evet. Bakmak mı istiyorsun?
Aha, yoksa o nereden nerede?
Lembut dia kan?
Ha, al.
O nereden?
Bagus nih. Ini bagus warnanya.
Iya, bagus.
Baba o nereden?
Evet, al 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 al.
Aa, aa.
Pakai penuh aja kakak.
Mau balonnya?
Baba bak düşürdüm.
Evet.
Eli zaten küçük top var.
Bak al al. Teyze ne verecek sana? Al kızım. Tangan kanan. Tangan kanan, tangan kanan.
Tangan kanan. Eh.
Tangan kanan.
Bagus ini warnanya.
Tangan kanan.
Iya.
Tangan kanan.
Tangan kanan.
Mau pakai tebal juga kakak enggak
Ha.
Oke.
ini?
Makasih.
Ini merek apa ya?
Maybelline.
Maybelline.
Oh, Maybelline, Maybelline bagus.
Mm-mm.
Bu güzel ama
Kalau mau yang lebih keringnya yang ini kakak.
tidak, tidak, ini kering sekali.
Kalau ini nggak kering, itu bagus.
Ya. Anne rengi nasıl? Natural duruyor mu?
Gurur.
Allah sizinle bunu da yaptık ha arkadaşlar.
Ne?
Sizi kozmetik dükkanına da getirdim. Biraz şu ruh, ruh halimizi <laughs> değiştirelim. Ee, saya mau coba yang lain, yang lebih pink.
Merek Maybelline juga.
Maybelline juga. Karena satu mau pasti ini.
Ya,
Biraz natural istiyorum da.
kering.
Böyle hani
Pink lagi ya. Coba pink lagi.
tadi saya tadi saya ambil yang mana ya?
Tadi kakak yang ini tesnya.
Tesnya ini.
Hmm.
Tapi saya
Hmm, kok nggak itu tesnya?
Kızım o ne?
Hmm, dur dur dur.
Balon.
Tuh merah ya.
Evet, Tamam, okey. Ini tinggal. Lain saya mau coba.
Ini enggak juga tadi.
Tidak, tidak. Ini tinggal saya mau coba yang lain.
Mau coba yang lain ya?
Oke.
Hmm, kakak amnya.
Oh, pink ada.
Ini tester.
Ya itu tester juga kak.
Iya, tester.
Itu L'Oreal.
Saya juga uh, hitam. Saya juga wajah saya juga hitam.
Awak.
Jadi pink tidak tidak bagus untuk saya.
Lebih hitam kami. <laughs>
<laughs>
Hitamnya ini kalau di Aceh bukan hitam.
Ya, tapi tapi saya hitam. Lihat hitam.
<laughs> Dibandingkan sama orang sana.
Hah?
Iya, kalau sana putih-putih lagi.
Kalau di sana putih-putih lagi. <laughs>
Iya.
Iya, oh banyak putih.
Kakak dari mana?
Mereka, hah?
Turki atau Turki ya?
Turki, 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 iya.
Di sini tinggal udah.
Iya, lima tahun.
Udah lama ya.
Iya, lama, alhamdulillah.
Nah, udah
Apa tuh nak?
Senang di Aceh.
lancar ya bahasa Indonesianya.
Kan ini bu.
Bagus.
Kau sama bu?
Bagus.
Ya, alhamdulillah.
Enggak, enggak terbata-bata lagi.
Bahasa Aceh belum.
Tapi tinggalnya di Aceh.
Di Aceh.
Di Aceh.
Di mananya tinggalnya?
Eh, Ketapang.
Oh, Ketapang.
Oh, Ketapang.
Iya, dekat.
Kenapa dia
Anne sen seçmek ister misin? Yoksa anlamıyor musun?
Anlamıyorum ben.
Bu da güzelmiş.
Aku nggak tes itu dulu kak. Kami ambil yang lipstick-lipstick dulu ya.
Hmm.
Boleh. Biraz da allık deneyeceğim.
Ini aja kita.
Arkadaşlar benim gerçekten hiçbir şeyim yok. Bir rimelim var, bir de gözaltı kapatıcısı.
Hmm.
Hep serum almışım. Serum, bir sürü serum var evde.
Wih.
Ama tamam güzel de yani hasta oldu hasta olduğumda ben normalde makyaj kullanmıyorum. Ama hasta olduğum zaman bir kameranın önüne geçtim. Ruh, ruhsar.
Hmm.
<laughs> O yüzden hmm. Şimdi de makyaj yok da yüzümde.
O ne ya?
Bu allık ama bu laf diye bu ne ya?
O ne?
Ini merek apa ya?
Ah, B N B.
Tidak tahu ini.
Iya, ah, baru launching di Indonesia bulan delapan.
Hmm. Oh baru.
Ah, ah, baru launching.
Yeni bir bir marka.
Ah, produk Korea.
Ini ini oh produk Korea.
Iya, ah.
Ini tidak campur, tidak bisa campur.
Tidak bisa.
Tidak udah.
Iya, dia pakai dikit aja udah langsung. Hah.
Iya.
Dikit aja udah langsung nampak.
Iya, tapi bagus kalau sedikit aja bagus kan?
Hmm.
Pakai warnanya. Saya cari warna pink ya. Ini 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 eh, ini tidak warna pink.
Pink juga. Ini mau warna pink juga.
Seperti ini mau.
Oke, boleh, boleh, boleh.
Boleh. Sen ne alacaksın Onya? Balon. Aa, balon almış.
<laughs>
Bütün
Bir de maskara alayım.
Ver.
Maske burada göster.
Maskeler gel göstereyim. Hepsi Kore, Endonezya, Japonya.
Hmm, warna
Ben hep buradan alıyorum maskelerimi.
Gimana?
Genellikle hangi maske kullanıyorum?
Apa?
Söyleyeyim mi? Burada şu an yok.
mau agak mm, dia mau pink kayak warna-warna itu.
Pirinç maskesi. Türkiye'de de çok var pirinç maskesi. Alsanıza kendinize.
Eh.
Enggak, itu.
Spon, beauty spon.
Bak brokoli maskesi. Kivi maskesi.
Coconut.
Coconut nerede?
Oh.
Ini kasih W O U
Hani nerede? Kankul mu bu?
Eh, bilmiyorum. Oh, coconut o.
Yok, green tea bu. Burada coconut maskesi var ki çok merak ettim bu nasıl olabilir? Gerçekten coconut maskesi çok iyi olur ha.
Bambu da var, bambu.
Hani nerede? Aa evet. İşte burada her şey var ya. Öyle mesela domates maskesi falan kullandım.
Ama bunu sen.
Çok kötü domates maskesi. Aa, domates mi?
Domates.
Türkiye'de domates maskesi var.
Ini Kak, coba tes lipstick yang ini kakak.
Genelde domates maskesi, pirinç maskesi. Başka aloe vera.
Anne.
Güzel de yani burada daha çeşitli çok oluyor bu maskelerin, bu serumların. Meraklılar çünkü. Seviyorlar bunu.
Hmm. A.
Bunları
A.
bu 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 bu
Hmm.
böyle daha güzel.
Ini.
Heh.
Manis.
Hmm.
Ağır değil mi?
Iya,
<laughs>
Bu çok küçük.
Ha.
Karena saya selalu pakai
Bak.
Küçük tatlı ama.
coklat-coklat.
He?
Küçük tatlı.
coklat ya. Ini soft,
Kocaman
Iya.
kakak.
tatlı.
Nggak ada warna ya.
Ha.
Tam benim ama.
Iya. Hani bu nasıl?
Oh tamam. Güzel.
Bu çok güzel.
Tam.
Ultimate. Bu güzel, bunu beğendim. Biraz daha e, hasta değilmişim gibi gösteriyor. Saya suka ini. Ini tidak bisa. Ah, ini mau. Ini mau.
Ini bubble. Uh, jadi pas pakai dia berbusa nanti.
Jadi ini bagus ya.
Uh, uh, bagus.
Kopuklu, kopuklu ama.
Köpüklü. Sonra nanti e, cuci.
Busa.
Cuci dulu.
Uh, nggak usah dicuci, nggak usah cuci lagi karena uh, sekali pakai ini tujuh kali pakai serum. Sama dengan tujuh kali pakai serum.
Tamam.
Hmm. <laughs>
Bubble.
Beni, beni ikna etti yani.
Eh.
Saya YouTuber.
YouTuber.
Iya.
Oh.
Jadi sekarang buat YouTube juga. Beli skincare di Indonesia.
Iya. Kakak udah tinggalnya di Indonesia.
Iya. Ya udah cukup ya.
Para ah kart.
Kart. Teşekkürler. Hani bunu insanlar görse bir şey olmaz değil mi? Arkayı görse bir şey olur.
Yok, gerek o kredi kart değil aşkım.
Arka.
Banka kart.
Nama YouTube-nya apa, Bang?
Kita bisa pulang ya, bu ne ya? Değil mi ya? Kita tidak bisa pulang.
Udah habis duitnya beli skin,
Ini cantik banget.
Iya.
beli makeup.
Kita orang tadi bilang gitu. Ini tanah saya mau kasih uang.
Oh iya, iya.
Nggak tahu.
Ini satu.
Ah, ini bagus iya benar.
Kosong dua.
Kosong dua. Bagus. Mau dibeli
Ini satu, satu lagi.
Satu lagi bilang gitu.
Bedava çünkü.
Ini tua ya. Tapi kayaknya saya udah tua. <laughs> Ini bagus ya, tapi kenapa? Di, di tangan beda warnanya. Aa, çok güzel Ronya, rengi çok güzel.
Sonra Ruken teyzeye göster, tamam.
Rüken teyzeye göster, mutlu olsun Rüken teyze. Rüken teyze sürekli söylüyor.
Ne söylüyor?
Ronya buraya gelsen onu süslerim diyor.
Kırmızı verme ona. Kırmızı çok böyle böyle renk.
Warna apa tuh kak?
Pink, pink.
Pink.
Ronya mau? Ronya. Ronya, istiyor musun?
Hmm.
Ronya.
İstiyor.
Çık. İstiyor musun Ronya? Pembe.
Yeay.
Kurang, kurang mau kelihatan.
Belum kering nih ya.
Hmm.
Kering nanti kelihatan pinknya.
Satu lagi?
Satu lagi.
Mau? Warna lain mau? Anak pink ini mau?
Coba pink lain.
Adek, pink ini mau? Sayang? Mau? Tidak.
Ini mau? Mau. <laughs>
<laughs> Malu dia.
Ini? Ini adek.
Şok oldu.
Kakak taruh. Oh, ya udah.
Saya beli merah. Ayahnya tidak kasih izin.
Merah kali.
Oh,
Merah.
<laughs> Karena
lalu merah ya.
Sama biru satu lagi.
<laughs> karena saya tidak mengerti ini.
Anak kan pink gitu ya.
Iya. Çok heyecanlı Ronya.
Cantik.
Evet.
Cantik warna pinknya.
Duruyor.
Kayak adiknya.
Pembe al bir tane onun için ama beyaz beyazdaki pembe.
Evet, çok görünmüyor da.
Ha. O evet. Sa
Kalau bersih ini cepat bersih. Değil mi?
Iya.
Hangisini beğendin Ronya? Ronya hangisini beğendin?
gitti ses.
Oke.
Apa tuh? Kenapa taruh situ nak?
Biraz ayağımı süreyim mi?
Olur.
Hı?
Udah, udah cukup, udah cukup nak.
Hı.
Niye? Orada hiç sesin çıkmıyordu hanımefendi. He? Orada hiç sesin çıkmıyordu.
Ne?
Orada hiç sesin çıkmıyordu. Herkes sana soru soruyordu, cevap vermiyordu.
Cool cool hareket yapıyorsun. Neden cool cool hareket öyle yapıyorsun dışarıda?
Babasının kızı çünkü. Cool cool hareketler. Aynı senin gibi. Hmm, evet. Hmm, tamam.
Biraz ayağımı süreceğim.
Hmm, peki.
Yok süremez.
Hı hı.
O benim için çünkü.
Hı hı.
Kenapa?
Sadece kızlar için öyle olur.
Rukiye teyze göstereceğim mi?
Hı?
Rukiye teyze.
Göster Rüken teyzeyi, muradına ersin.
Burada.
Anne sürsün. Sür, sen sürmek çok kalın sonra. Anne sür daha güzel. Tamam.
Ben. Ben kocaman oldum artık anne, değil mi?
Ya Allah.
Kediye mama verelim mi?
Ama mama...
Bola. Gel.
Bola gel gel.
Koş. Bola gel. Geç bakalım.
Anne ben kendi kendime sürebilir miyim? Ko- kocaman oldum.
Hayır kızım. Bak babayı duydun.
Ben artık beş oldum.
Arkadaşlar neler aldığımı gösteriyorum. Saç boyası. Oyun ojelerini silmek için aseton. iki adet U markasına ait e, lipstick ama böyle natural, doğal renkler.
Ben, ben kendi kendime... Anne ben kendi kendime süreceğim.
Efendim.
Kocaman oldum artık ben çok fazla.
Dur ben bunlara göstereyim, bir dakika sonra konuşacağız, tamam mı?
Tamam.
Avokadolu maske yine U markasına ait. Yine U markasına ait mi? Dur bakayım. Evet, U markasına ait. Ee, Bubble Sheet Mask. Bilmiyorum ne olduğunu. Ee, ama baloncuklu.
Baba çıkmaz o.
Evet, baloncuklu bir maskeymiş ve on bir kat serumdan daha.
Yedi, yedi.
yedi kat mıydı, on bir kat mıydı?
Yedi kat.
yedi kat, on bir işte. Allah. Bir tane böyle bir Amine, Emine, Emina markasına ait bir allık aldım. Yine Amine de çok meşhur.
Bu.
Yine U markasına ait bir maskara aldım. Bu da Maybelline galiba. Maybelline miydi?
Bak.
Evet.
Ha, Ultimate. Bu da Kore markasındayım. Kore'ydi değil mi bu?
Evet.
Kore lipstick aldım. Üç, ta üç tane lipstick var. Bir tane aldık. Bir tane böyle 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 işte işte böyle.
Kendi kendime.
Ay. Hayırlı uğurlu olsun bana. Teşekkür ediyorum kocama.
Bir şey değil.
<laughs>
Anne şimdi konuşabilir miyim?
Ne?
Konuşabilirsin. Ne söylemek istersin?
Tamam.
Ben kendi kendime bakıyorum söyleyeceğim.
Hayır.
O zaman
Yarın okul var.
Evet, bir elle
Akşam ellerinkini de esleyeceğiz. Bir de ojeni kapat, kurur yoksa.
Ne?
Bu kapatayım.
Kuruyacak o yoksa. Heh. Hani saçların bozulmuş.
Evet, kaskı.
Kulluğundan eser kalmamış. Kul değilsin artık.
Ne? <laughs>
Anne önce sen süreceksin sonra ben buraya süreceğim mi?
Kamerada ne kadar beyaz görünüyor Ronya. Değil ha böyle.
Anne. Anne ben, ben, ben buraya süreyim sen de buraya sür, olur mu?
Efendim. Ama yarın okul var.
Yarın okul var.
Harisler ortalıktan kayboldu ben yemek yaparken. Bakalım ne yapıyorlar. Oo, hani ne yapıyorsun?
Ha?
Hani ne yapıyorsun?
Araba.
Arabayı mı yıkıyorsun?
Evet.
<laughs> Bugün durmak bilmedik valla.
<laughs> Evet, çünkü bugün biraz hava sıcak ya. O yüzden yıkabiliriz. Yoksa ha? Yeter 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 masuk.
Ya şu çocukların en sevdiği şey suyla oynamak olabilir mi? Gerçekten Ronya çok mutlu oluyor. Sabah da balkonu yıkadılar ya. Oh mis gibi mis gibi. Beleş e, oto yıkama arkadaşlar. Varsa gönderin gelsin. Ben yemek ne yapıyorum onu göstereyim hemen size. Hemen gidelim mutfağa. Ben ekşili et yapıyorum Endonezya usulü. Dediğim gibi Endonezya usulü bir yemek yapacağım. Gerçekten bu tarifi deneyin. Bana çok teşekkür edeceksiniz. Çünkü çok güzel bir yemek. Yani bunu e, yiye, bunu yiyip e, bağımlısı olmayan yoktur herhalde. Ben bu yemeğin bağımlısıyım diyebilirim. Nasıl ki dolmanın eti ekşili böyle güzel sumaklı et size lezzetli geliyorsa aynı şekilde bu et de size öyle lezzetli gelecek. Daging asam e, has Aceh, yani Aceh usulü, has Aceh usulü daging asam yapacağız. Bu sadece Aceh'de yapılan bir yemek arkadaşlar. Diyelim ki farklı şehirlerde yapanlar varsa da o da lezzetli olmuyor çünkü orijinalini yapmıyorlar. İçine ne koydum? Bakın tuz koydum ve uzun e, ince, yani uzun ince dediğimiz bir şekilde etleri şu şekilde, şunu şöyle göstereyim. Uzun ince de tam değil de ince ama böyle yuvarlak şekillerde etleri doğruyorsunuz. Sonra biraz tuz ekledim. Ondan sonra da e, kırmızı toz biber ekledim. Bir kaşık dolu dolu. Ve burada rondodan geçirmek üzere zerdeçalım var. Bir tane yeşil biber var. Bu yeşil biber de oldukça acı. Normalde küçük sivri biberler kullanıyorlar. Şöyle küçük bizim turşuluk yapmış olduğumuz sivri biber var ya. Onlardan on tane içine giriyor ama ben bu kadar acı tüketemediğim için, Haris de aynı şekilde çok fazla acı olduğu için biz bu şekilde yapacağız. Bir de burada kırmızı yine cabe rawit dedikleri, yine acı mı acı dedikleri bir biber var. Bir de bunlardan ekleyeceğiz. Sarımsak var. Onun dışında bir de kuyruk yağımız var arkadaşlar. Bu yemeğin de yine olmazsa olmazı kuyruk yağı. Şimdi bunları rondodan geçireceğiz, tamam mı? Direkt bunun üstüne ekleyeceğiz.
Şimdi kuyruk yağımı da şu şekilde koydum. Yarısını ayırdım arkadaşlar. Çünkü çok fazlaydı. Yarısını yüksek ihtimalle iki gün sonra falan ya da ertesi gününe dolma yaparken kullanırım ya da başka bir şey yaparken kullanırım. Bakın biberleri de ekledim. Üzerine su ekliyorum şimdi güzelce. Ama bayağı ekleyeceğiz, bu yetersiz. Normalde bunu çömlekte yaparsanız tadı daha güzel oluyormuş. Kadın dedi ki, yani ben de YouTube'dan izliyorum. Dedi ki e, mutlaka bunu çömlekte yapın, tadı daha güzel olur. Ama ben çömlekte yapmayacağım. Çömleklerimin hepsi köyde kaldı. O yüzden burada yapacağım. Hiç problem değil. Kayınvalidem de bunlardan yapıyordu zaten. Ondan gördüğüm için demek ki problem değil diyorum. Şimdi bu pişecek güzelce bir şekilde. Piştikten sonra tadına bakacağım. Eğer tadı tam istediğim gibi olmuşsa üzerine elma sirkesi ekleyeceğiz. Çok ilginç değil mi? Elma sirkesi ne demek yani bir ette? İşte siz bu yemeği yapın, bana teşekkür edeceksiniz. Diyeceksiniz ki Ruşen ya on numara beş yıldız bir yemek gerçekten. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Etler piştikten sonra biraz da yani böyle üç dört kaşık kadar sirke koydum. Sonra tekrar kaynamaya bıraktım. Et bu şekilde pişti. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Bu yemek uzun süre yenebilir demek oluyor. Zaten Umre'ye falan hacca giderken bu yemekten götürüyorlar. Vallahi yemeyen pişman. Tarifini verdim. Artık yapması sizden. Ekşili et. Siz yağını isterseniz koymazsınız. İsterseniz koyarsınız ama Haris bunu çok ama çok seviyor. Şimdi tabağını eline aldı bile. Bize afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. İşte tabağı da bu şekilde koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve Endonezya yemeğiniz hazır.